Gelin karşıda 3 zaten. Ya da başlatayım mı?
Evet sevgili dostlar, hepinize tekrardan yepyeni bir video ile selamlar arkadaşlar.
Oyun yükleniyor.
Bugün sizlerle beraber İz Bırakanlar ailesi ve BENDİS ESPOR ile beraber bu klan maçındayız. Maçımız 5v5 olacak. Arkadaşlar birazdan dahil olacakmış. Biz 4 ve 3 başlayacağız. Onlara şimdi oyuna gelirler. Kendileri hazır verdiği için biz de dedik tamam başlayalım, başlayalım koyalım.
Karanlık koşuyor.
Xbox.
Kısa 17 can.
Bu at şorta bomba.
Hadi be. Yemedi. Kısa. Fenerli kısanın canı 17. Uzun ses var. Sinip. Bir uzun bir kısa. Uzun.
Buradan uzun.
Uzun mu?
Balkon.
Sniper.
Balkon.
Aynen balkon snip.
Koşuyor koşuyor.
Helal.
Helal.
Vitória do Zula.
Adamı görmedim lan. Nerede adam?
Biraz kendilerine çok güvendiler, o yüzden 5 ve 3 ya da 4 ve 3 başlayabiliriz dediler. O yüzden bize başladık.
Odaya giriş yapıldı.
Kısa.
Gelsin, bekliyorum.
Diğer odaya geçildi.
Ay kısa.
Kısa yakın.
Daha kısa vuramadım. 30 canı var kısa. Helal.
Trakta.
Sarı.
Bomba plantada.
O ne lan öyle?
Hadi be.
Helal oğlum.
Vitória do Gládio.
Başaramadık.
Başaramadık ha.
<laughs>
Hadi böyle canlanın.
Tabisi.
Oh tek yemedik. Aha öldü.
Atlasana apa.
Atlıyorum.
Tünel bombaydı.
Smoke, mid smoke attılar. Mid öldü bir.
B var. Tünel girdi B'ye. 2B.
Tüneldeyim. Helal.
Mavi mavi.
Mavi pusmuş 70 70. Helal.
Öldü.
Helal.
Vitória do Zula.
Helal abi.
Ay biraz da şunu oynayayım ya. Avukla. Şu şeyi bir tane çıkaramadım ya. Desen. Türkiye desen. Ay. Çanakkale desen. Avuka.
Avga mı?
Ay ya.
Çöp bomba yedi.
Çöp yedi benden de.
Xbox. Mi.
O ne? <laughs>
O ne la? Helal. Adam gitti şey tokat attı ya. Bu adam bilmiyorum.
Trabzon double.
Helal be.
Vitória do Zula.
Yanlışlıkla vurdum.
Yanlışlıkla vurdun.
<laughs>
Zaten adamın canı 31 zaten.
Şap diye ses geldi.
<laughs> Çöp diye ses geldi. Çöp yedi.
Kaçar.
Kısa yakın canı 45. Alman lazım. Merdiven. Kısa çıktı. Helal.
Bir öldü kısa. İki öldü.
Helal olsun. Dayole.
Vitória do Zula.
Bu BENDİS Espor acaba neyine güvenip 5v4 4 istedi ki? Ya da 5v3.
Biz de bilmiyoruz ya.
Onlar herhalde sabah birkaç bizden birini yendi.
Dark bomba yedi.
Ufak kardeşleri. Ay canım 40.
Çöp yedi, çöp yedi.
Çöp yedi benim de.
Mu atmasa mıydım?
Üstüne.
Çöpte.
Yapma be.
81 can.
Bir üstüne.
Uzun gidiyorum. Kısa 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 kısa. Adam uzun da bekliyor ya işsiz.
Üstüne.
Kısa başı.
Sana da.
Kısa
Helal abi.
Üstüne. La oğlum gelmiş lan.
Adam mid girmiş iki kişi ya.
Üçü de B'de.
Kırık.
Bekle Apo.
Bomba plantada.
Ha, kırık bizim base tarafı tutmuş. Elektrik direği var.
Yok üçü de ikisi de B'de.
Bir de side. Helal. Hadi be.
Hadi be.
Vitória do Gládio.
Güzel güzel helal. Mid. Beyler çöp. Bir de alt tünel var. Biri çöp bir alt tünel, öbürlerini bilmiyorum.
Ulan.
Tünel. Mid. Gel.
Mavi girdim ben.
Helal. Kısa dikkat et.
Kısa.
Nereden geliyor lan mermiler?
Bilmiyorum ki abi.
Bomba plantada.
Side. Havuz ya da yeşilde.
Mavi dikkat, mavi de olabilir. Havuz arka.
Havuz dip. Havuz dip birisi. Yapmayın.
Side.
Can, 5 can, 5 can.
Kötü oldu bu.
Vitória do Gládio.
E ne oldu, rahatladık mı?
Hı?
Çöp. Mid. Kısa öyle bir.
Kısa başında. Hala kısa başında 66 can.
Vuramadım lan. Kısa geliyor, kısa geliyor.
Rampa.
Apo long da geldi Apo.
Rampa.
Kısa geldi.
Öldü.
Kısa yakın.
O da öldü.
Helal.
Nerede?
Side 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 side.
Uzun geldi. Rampa.
Side.
Gösterme. Side. Helal.
Helal.
Vitória do Zula.
Güzel. Mükemmel.
Mükemmel.
Çöp.
Mid var yakın. Çöp öldü. Geri çıktım abi.
Bıçak fazla şey yapmayan beyler.
Oto tarafında.
Vitória do Zula.
<laughs> Önüme çıktı abi vallahi, elinde bıçak vardı.
Bıçağı şey yapmayayım beyler, kullanmayayım.
O sis içi vurdum.
Bomba yemedi. Kısa canı 80. Merdiven altı. Eyvah.
Side fıçı, side fıçı en sağdan kesiyor. Side'da vardı bir tane.
Site abi oynasanıza, ben de sniper'la giriyorum.
Bir ile. Abi kısa çık şey yarım etmen lazım. <clears throat> Bir ile dedi de. Mid var mid. Solda. Şey bak. Sizde olabilir. Ay.
Oş.
Xbox. Hadi be.
Vitória do Gládio.
Odaya giriş yapıldı.
Canla yarıymış ya.
Açın. Apo aç uzunu.
Efendim?
Kaptan sen de uzun git. Açın uzunu, uzun gidin. Mehmet abi Ertuğrul abiyle short oyna.
Tamam. Mid bombayı da tek.
Diğer odaya geçildi.
Ya smoke. Smoke açıldı kısa. Helal. Alsak dikkat edin. Helal.
Site öldü, sisledim, yürüyün.
A boş, A boş. B1.
İyi bomba var.
Aşağı inme abi, aşağı inme.
Kurun, açılmayın, bombaya açık kurun.
Aşağı.
Smoke dikkat edin beyler. Smoke dikkat.
Açık bomba Mehmet. Ay Mehmet diyorum sana et.
Tamam.
Bomba plantada.
Helal. Ay o ne?
O ne lan? Kısadaymış lan.
Kısada.
Vurdun Apo.
Ölüyüm.
Geber.
Bu arkadaş 240 olabilir. Görmedim ben. Zorlama hiç. Adam üstün oynuyor.
Bir canavar bir.
Helal.
Helal.
Vitória do Zula.
Oynayamadık lan.
Bazen böyle oluyor abi.
Hep senin yüzünden Mehmet.
Ne be? Ne ya ben ne yaptım gene ya? Allah Allah.
Alt tünelden kısa gidiyorum. Gidiyorum.
<laughs>
B1.
Ya abi öyle bir smoke bomba var mı ya?
Geliyor musun ne be?
Abi City var. Adam yerimi bilmiyor. Bilmeden bomba attı ağzıma ya.
S2 bomba yedi.
Kısa dikkat.
Helal.
B öldü, gelin abi.
Arka.
Mit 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 mit.
Kaçırma. Helal. B gelecek ol seri. Açılmayın sakın.
Bomba plantada.
City'de sinip.
Zorlama, zorlama.
80'i var, kırık geldi.
Adam.
Ya bir canı var, bir canı var.
Zaman oyna.
Vitória do
Öyle.
Oradan gözüküyor muyum ben?
Zula.
Evet, evet görünüyor.
Evet, tamam.
Oradan görünüyor. Hem de çok rahat. Yalnız adam güzel oynuyor. Helal.
B1.
Helal Apo.
A'dayım gel.
Long açık kurun.
Bomba balkonu açık.
Mitinde.
Bomba plantada.
Bence sen şey uzun uzun kalsın birisi ya.
Mid sol. Uzun da Ertuğrul var ya.
Kısa ses var. Bana mı öyle geldi yoksa?
Kısa kısa.
Helal.
Helal be.
Vitória do Zula.
Yalnız abi bir yalan atmışım. Uzun girdim ya. Alside'la fıçıya tık. Tek mermi.
Bazen böyle yapıyorsunuz işte ya.
Bazen abi işte. Her zaman olmuyor. A-side.
A side. Le sarı sarı sarı. Sarı kutu. Sarı kutu. Yapma.
Oy.
Side.
Site'da.
Açıkta.
Mid'den kısa çıkıyor.
Seni bilir fener.
Alt tünel iki kısa iki kısa.
Nasıl ölmedi o?
10 can 10 can.
Side.
Mavi de mavi arkası.
Helal. Lan.
Dur geldim geldim hayır.
Allah kahretsin.
<laughs> Alman lazım Fener'le.
Apo al böyle.
Poz. Oy oy bomba seansı.
Helal oğlum.
Vitória do Zula.
Ya deli olan ya. Evet arkadaşlar.
Elinize sağlık.
Vitória!
Maçımızı izleyen herkese teşekkür ederiz. Videomuzu beğenmeyi ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın, görüşmek üzere.
Ya benim
Kendinize dikkat edin.